Bugün sizlerle beraber Ronin ağında yeni bir oyun olan Forgotten Runiverse'ı oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Merhabalar arkadaşlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Forgotten Runiverse oyunu aslında daha önce Ethereum ağında olan bir NFT koleksiyonuna dayanıyor arkadaşlar. Bunların 7-8 tane NFT koleksiyonları var. Birkaç ay önce Ronin ağında oyun çıkaracaklarını duyurmuşlardı. Biz de takipteydik. 26 Ağustos'ta yani dün de Open Beta Test yani topluluk testini başlatmış bulundular. Aynı zamanda birkaç gün önce de Donuts sistemi adını verdikleri bir puan sistemi başlattılar. Bugün sizlere hem oyunu hem de bu donutsları nasıl kazanabileceğinizi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyun biraz detaylı. Oyunu oynayarak aslında oyunu çözebilirsiniz. Oyunun üzerine uğraşmışlar. Bu oyun zaten yaklaşık 1-2 yıldır geliştirilme aşamasındaymış. Uzatmadan detaylara geçelim. Öncelikle arkadaşlar ben burada her şeyi sıfırdan sizinle beraber göstermek amacıyla yapacağım. Sizin burada bir Ronin cüzdana ihtiyacınız var. Eğer Ronin cüzdanınız yoksa şu an kartlarda bir video çıktı. Orada size Ronin cüzdan nasıl kurulur bununla ilgili bir video paylaşmıştık. O videoyu izleyip Ronin cüzdanı kurabilirsiniz. Ardından sizin iki yere kaydolmanız gerekiyor arkadaşlar. Birincisi bu Donuts yani görev web sitesi. İkincisi de oyuna girmek için kuracağımız bir hesap. Bu iki yerde de hesaplar entegre bir şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Mesela burada bir hesap oluşturdunuz, buraya giremiyorsunuz. Ya da burada bir hesap oluşturdunuz, buraya giremiyorsunuz. İkisi için ayrı ayrı hesaplar oluşturmanız gerekiyor. Buradaki yaptığınız görevlerin onaylanma süreci de bağladığınız cüzdana bağlı. Yani ikisine de aynı cüzdanı bağlayacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda ikisinde de aynı Gmail'i kullanmaya özen gösterin. İlk olarak da Donuts web sitesinden başlayalım arkadaşlar. Buraya geldiniz. Zaten açıklamalarda burada kullandığım tüm linkleri bulabileceksiniz. Açıklamalardaki linke tıkladıktan sonra böyle bir sayfa sizi karşılayacak. Buraya geldikten sonra sağ üstte hesabınız varsa login, yoksa sign up diyerek hesap oluşturabilirsiniz. Benim hesabım şu an yok. Sizlerle beraber adımları tamamlayacağım. Buraya gelip e-mailinizi yazıyorsunuz. Ardından bir şifre oluşturup o şifreyi de yeniden doğruluyorsunuz ve hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ben de hemen hızlıca bir hesap oluşturuyorum. Evet, gördüğünüz gibi hesabımı oluşturdum arkadaşlar. Burada şunları da kapatalım. Hesabımı oluşturduktan sonra bu kısma baktığınızda zaten sizin donuslar ya da çıkış yap diye bir bölüm var. Buradan aşağı doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Zaten web sitede sizi yönlendiriyor. Görevleri tamamla, donutları kazan. Bu donutlar da ileride airdrop olabilir arkadaşlar. Zaten oyunu oynamamızın amacı da bu.
Bu görevleri başlattılarsa, oyunu başlattılarsa bunun bir karşılığı olmalı. Yeniden aşağı doğru geliyorum. Burada bizim kazandığımız donutlar ve kartlar bu kısımda görünecek. Burada Daily Donut kısmı var. Burada günlük olarak gelip buradaki tıklama, yani check-in diyelim. Bunu yaparak donut kazanabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda zaten Ronin cüzdanınızı bağlayın diyor. Buna tıklayıp Ronin Wallet'ı seçiyorum. Evet, cüzdanımı bağladım. Bundan sonra yeniden üstüne tıkladığımda buraya bir imza gönderecek. Bunu da onaylıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemim onaylandı ve 15 saat sonra tekrar gelip claim edebilirsin diyor. Yeniden görevlere dön diyorum. Yine aşağı doğru geliyorum burada. Şu an donutlar güncellenmedi. Tekrar bir tıklayayım. Evet, şu an güncellenmedi. Herhalde web sitesinde şu an bir yoğunluk olabilir. Tekrar aşağı doğru iniyorum. Buraya inmeden önce burada Temple var arkadaşlar. Temple ne demek? Bu zaten sağ üstte de ulaşabilirsiniz. Oyun içindeki görevleri yaptıkça kart kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kartları da gelip burada kullanarak sandık kazanıyorsunuz. 3 tane sandık veriyor. Her birinin içinden donut çıkıyor arkadaşlar. Bu kartları da donut kazanmak için burada gelip yakıyorsunuz. Yine zaten bana şu an kartın yok diyor. Görevleri tamamla diyor. Tekrardan quest bölümüne geliyorum. Yine aşağı doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi burada Daily Quest bölümü var. Bu kısım oyun için olan kısım. Burada gördüğünüz gibi toplamda 13 gün sürecek oyun. İlk gün 26 Ağustos'ta başladı. Cerulean Garden'ı ziyaret et demiş. Buna tıklayıp zaten yine bizi aynı Forgotten Universe'ın oyun sayfasına atıyor. Görevi tamamlayabilirsiniz. Oyun içinde bu görevi tamamladığınızda burası completed olarak değişecek alt kısmı. Günlük olarak burada bir görev açılacak arkadaşlar. Bu görevleri yaparak donut kazanıyorsunuz. Yine aşağı kısımda Adventure Quest'ler var. Buradaki quest'ler hem Twitter takip hem Discord hem de yine oyun içinde yaptığınız görevler arkadaşlar. Mesela ilk göreve tıklıyorum burada. Diyor ki bir hesap oluştur diyor. Az önce zaten ben buraya bir hesap oluşturduğum için bu tamamlandı. Ardından ikinci göreve bakalım. Discord hesabını bağla diyor. Yine üçüncü görevde Twitter hesabını bağla. Ardından buradaki görevler yapılınca açılıyor. Fakat ben size daha önce yaptığım bir hesaptan göstermek istiyorum. Burada aşağı kısma geliyorum. Yine burada Twitter takip, Discord'a katıl, bizi takip et demiş. Şu hesabı takip et. Yani klasik takip, retweet, like görevleri var arkadaşlar. Bunların yanında Ekstra olarak dediğim gibi burada oyun içinde yapacağınız görevlerle de görevleri tamamlayabilirsiniz. Burada Alberto'nun söylediklerini yapıp oyun içinde tamamla demiş. Zaten oyuna başladığımızda bizi Alberto karşılıyor. Bunları yaparak zaten oyunu oynayarak buradaki görevleri de tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeniden buraya geçelim. Daily Donuts kısmı zaten bizim az önce yaptığımız günlük check-in arkadaşlar. Bunu günlük olarak devam ettirebilirsiniz. My Donuts kısmı var arkadaşlar. Bu kısımda bağladığınız Twitter'ınızı, Discord'unuzu ve cüzdanlarınızı görebilirsiniz. Burada EVM yani MetaMask, Ronin cüzdan ya da Bitcoin cüzdanınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten NFT'niz olmadığı için buraya sadece Ronin cüzdanınızı bağlasanız yeterli. Ronin ağı da zaten EVM üzerinde çalıştığı için aslında MetaMask'ınıza Ronin'de ekleyerek burada kullanabilirsiniz. Fakat ben şahsen Ronin cüzdanımı bağlayarak burada işlemlerime devam ettim. Burada kazandığınız donutları ve kartları görebilirsiniz. Diğer bir kısma geçelim. Temple bölümü var arkadaşlar. Az önce size bahsetmiştim. Oyun içinde belli başlı görevleri yaparak kart kazanıyorsunuz. Bu kartları burada yakarak donut kazanıyorsunuz. Hatta ben iki tane kartım var. Bunları yakarak size göstereyim. Temple bölümüne geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir kartımı seçip ve bana gördüğünüz gibi 3 tane sandık verdi. Bunların içinden donut çıkıyor. Ben rastgele şunu seçiyorum. Evet, 99 adet donut kazandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartları da burada yakarak donut kazanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi aslında iki farklı sandıktan iki farklı donut tipi çıktı. Bunların sebebi oyunda aslında 8-10 farklı donut olması. Bunun sebebi bazı NFT'leri tutanlara farklı donut veriliyor. Oyun içi görevlere farklı donut veriliyor. Twitter görevlerine ya da takip görevlerine farklı donut veriliyor. Günlük check-in'e farklı donut veriliyor. Bu donutların kendilerine göre bir ayrıcalığı var arkadaşlar. Burada da işte görevleri yaparak bunları kazanabiliyorsunuz. Jackpot kısmına bakalım. Bu kısımda da aslında günlük görevleri yaparak buradaki jackpot'a girme hakkı kazanıyorsunuz. Zaten burada jackpot nasıl çalışır diye anlatmış. Günlük olarak 30 kişi bu jackpot'a hak kazanıyor arkadaşlar. Bir de tüm görevleri tamamlayan kullanıcılar için Ultimate Donut Jackpot olacak arkadaşlar. Burada da yine 30 kişi seçilecek ve donutlar dağıtılacak.
Bu da zaten oyunun sonunda çekilişi yapılır diye düşünüyorum. Bir de burada referans bölümü var arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ederek buraya donuts kazanabilirsiniz. Buradaki bağlantıyı kopyalayarak arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aslında sizlere yeniden ben bizim sayfamıza geçeyim. Aslında sizlere bu quest bölümünde, yani Donuts web sayfasında yapmanız gereken tüm görevleri anlattım arkadaşlar. Şimdi oyun hesabı kurmasına geçelim. Evet, bunun da linkini yine açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalardaki linke tıkladığınızda böyle bir ekran sizi karşılayacak. Burada da oyunu oynamamız için bir hesap oluşturmamızı istiyor öncelikle. Eğer hesabınız varsa yine buradan şifrenizi ve mailinizi girerek devam edebilirsiniz. Ama hesabınız yoksa burada yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Buraya tıkladıktan sonra bir username seçiyorsunuz ve şifre oluşturuyorsunuz. Bir de bu oyun için bağlı olacak e-mailinizi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben bir hesap oluşturup geliyorum hemen. Evet, hesabınızı oluşturduktan sonra burada cüzdanınızı bağlamak istiyor musunuz diyor. Buna evet diyorsunuz. Ve burada Connect Wallet diyorsunuz. Ben burada Ronin cüzdanımı bağlayacağım. Şuradan Ronin'i seçiyorum. Şu an bir sorun oldu sanırım. Tekrardan bağla seçeneğine tıkladım. Evet, hesabımı bağladım arkadaşlar. Şu an beni tekrardan ana sayfaya attı. Burada yeniden oluşturduğum username'le ya da Gmail'imle buraya giriş yapabilirim. Ardından sizi böyle bir ekran karşılayacak. Burada bir karakter oluşturmanızı istiyor. İsterseniz özel olarak bir karakter oluşturabilirsiniz. İsterseniz de random, ben şu an hızlı olması bakımından herhangi bir karakter oluştursun. Onunla oyuna devam edeceğim. Burada yine oyunun aşağı kısmında arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz arkadaşlar. Buraya gelip tıkladığınızda size bir link verecek. Bununla yine oyuna arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Burada mana kazanacaksınız arkadaşlar. Manaların da ne işe yaradığını size oyunda anlatacağım. Şimdi devam edelim. Bu karakteri seçip devam ediyorum. Evet, oyuna giriş yaptım ve burada gördüğünüz gibi görevler verdi aslında bana şu an. Ardından buradaki adama tıklıyorum ve bana oyunun nasıl oynanacağını gösteriyor arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Continue diyorum. Evet ve bana bir kart verdi. Az önce ben Temple'da, yani Donut web sitesinde Temple'da bu kartları yakarak sandık almıştım ve sandıktan da Donut kazanmıştım. Burada Claim Now diyorum ve Mint and Claim diyorum. Burada Ronin cüzdanı açacak. Burada işlemi onaylıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi item minted oldu. Artık burada işim kalmadı. Yeniden aşağı doğru geliyorum. Burada gördüğünüz gibi karakterin altında okla sizi yönlendiriyor aslında arkadaşlar. Burada ilk başta görevleri bu şekilde yapıyorsunuz. Bu okları takip ederek aslında ilk görev olan bu adamın şu an adını unuttum ama bu adamın verdiği görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle aşağı doğru geliyorum. WASD ile yürüyorsunuz zaten. Evet, beni ilk başta Forge bölümüne getirdi. Forge bölümünde itemleri aslında forge'layarak daha önceki farklı oyunlardan da alışıksınızdır. Farklı bir item oluşturuyoruz. Mesela bir kıyafet için iplik lazım, iğne lazım vesaire, bunun gibi aslında bunları doğadan, yani savaşarak ya da kazım yaparak, gezerek topluyorsunuz arkadaşlar. Bunları gelip burada forge'layıp birleştiriyorsunuz ve bir ürün ortaya çıkarıyorsunuz. Zaten bana adım adım gösterecek. Siz de oyuna girdiğinizde böyle adım adım gösterecek. Buraya girdikten sonra bu adamın üstünde ünlem işareti yanıyor. Buna tıklıyorum. Forge'a hoş geldin diyor. Bana Forge'un ne olduğunu anlatıyor. Materyalleri topluyorsun diyor. Kazım yaparak ya da savaşarak. Tekrardan ok yukarı doğru döndü. Buraya doğru geliyorum ve burada E'ye tıklıyorum arkadaşlar. E'de yani bir şeyle iletişim kurmak için de kullanılabilen bir tuş arkadaşlar bu oyunda. Ya sol tıka tıklıyorsunuz mouse'da ya da E'ye basıyorsunuz. Buraya geldim, bana ne yapacağımı gösteriyor. Bu bir öğretici olduğu için. Bunu diyor seç diyor. Sonra burada özelliğini görebiliyorsun. Burada ne işe yaradığını görüyorsun diyor. Ve burada bana faydası ne? %1 ile %10 arasında durability sağlıyormuş arkadaşlar. Burada bunu üretmem için gerekli olan requirements'ları gösteriyor. Gerekli olan malzemeleri gösteriyor. Ve benim zaten şu an bunlar elimde var. Bu oyun bize bunu hediye ediyor gibi bir şey arkadaşlar. Forge diyorum ve oluşturuyorum. Biz bu itemi oluşturduk arkadaşlar. Yine bu alt kısımda ne yapacağım bana anlatıyor. Bunu tamamladığım için de bana bir sandık verdi arkadaşlar. Burada dismiss diyorum. Ve buradaki görevi bitiriyorum arkadaşlar. Yine aşağı doğru geliyorum. Yeniden bu adamın yanına geliyorum. C'ye basarak diyor karakterini açabilirsin ve kıyafeti giyebilirsin diyor. C'ye bastım arkadaşlar. Tekrardan beni yönlendiriyor zaten. Bu şekilde anlatıyor aslında. Size burada oyunu detaylı bir şekilde nasıl ne yapacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Buraya gelip bunu equip diyorum ve artık buradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi artık bir kıyafetim var. Tekrardan ünlem yazdı. Bunun yanına tekrar geliyorum. Evet, artık buradan çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi okumuz da aşağıya doğru gösteriyor.
Evet, buradan çıkıyorum arkadaşlar. Beni buraya getirdi. Evet, Mage Workshop'a getirdi arkadaşlar. Önce bir journal'da benim ünlemim yanıyor. Bunlara bakacağım. Bunlar arkadaşlar görevler. Bu size verilen görevler. Zaten bu ilk görev arkadaşlar. Donut web sitesinde de olan ilk günün görevi. Şöyle göstereyim size. Buna tıkladığınızda gördüğünüz gibi aynı görev arkadaşlar. Tekrardan oyuna geliyorum. Gördüğünüz gibi aynı görev. Diğer görev de zaten Alberto'nun bize verdiği görevler arkadaşlar. Mage Workshop'u ziyaret et demiş. Zaten nokta da bizi buraya yönlendiriyor. Tekrardan buraya geldim. E'ye tıklıyorum ve içeriye giriyorum. Yine burada Alberto ile konuşacağım arkadaşlar. Evet, sonra ileriye doğru gidiyorum. Ve yeniden E'ye basıyorum. Burada bir büyü oluşturacağız. Burada zaten ne olduğunu yine aşağı kısımda yazıyor. Bu şekilde buralara geçiyorum. Gerekliliklere geliyorum. Yine bunlar da elimde var ve bunu oluşturuyorum arkadaşlar. Evet, bunu oluşturduğum için yine bir bronz bir öğe verdi. Koyabileceğiniz süs eşyası gibi bir şey anladığım kadarıyla. Bunu da kapatıyorum. Yeniden buradan çıkıyorum ve aşağı doğru geliyorum. Yine bir Alberto ile konuşacağım. Evet diyor, başardın diyor vesaire. Ardından karakterimi açıyorum arkadaşlar. Burada bu yaptığımız büyüyü takacağız. Yani karakterimizi entegre edeceğiz. Burada kristal slotları var. Toplamda 4 slot var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorum. Zaten beni yönlendiriyor. Equip dedim ve artık burada da işim bitti. Tekrardan Alberto ile konuşuyorum. Evet, zaten beni yönlendirdiği için arkadaşlar kolay bir şekilde bunları halledebiliyorum. Tekrardan E'ye bastım ve çıkıyorum buradan. Yani oyun aslında arkadaşlar şu an oynamaya devam etmek isterim. Fakat oyun bayağı uzun. Ben dün gece biraz oynadım. Yani aslında görevleri yaparken de bayağı zaman geçmiş. Bu şekilde bu okları takip ederek aslında görevleri tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu görevleri tamamlarken de burada Journey'de zaten görevleri görebilirsiniz. Bu ilk günün görevi olan Blue Pilgrim'de şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bir ışınlanma yeri var burada. Şurası. Evet, burası. Şu an herhalde beni buraya almayabilir. Belki görev devam ettiği için. Fakat bir deneyeceğim. Evet arkadaşlar, buraya almıyor. Burada gideceğiniz yeri de aslında size söylüyor. Harita açıldığında Cerulean Gardens'a gideceksiniz arkadaşlar. Oraya ışınlanacaksınız. Oraya gittiğiniz için zaten bu görev onaylanmış olarak görünecek. Zaten aşağıdaki görev bu Alberto'nun dediklerini takip etmek. Şu an beni onları yönlendiriyor. Bunun haricinde yine orada ışınlanarak arkadaşlar bazı bölgelere gidip savaşabiliyorsunuz, kazı yapabiliyorsunuz.
Burada materyal kazanıyorsunuz. Bu materyalleri Forge bölümünde ya da Mage'in oluşturma bölümünde büyü ya da kıyafet üretebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki şu an Temple bölümünde de kullanmadığınız itemler olursa bunları burada yakarak mana kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanı sıra burada Font of Memories var. Bakalım buraya mı getiriyor? Evet, buraya getiriyor. Burada da arkadaşlar manalarınızı kullanıyorsunuz. Yani oyun içinde kazandığınız manaları burada kullanabiliyorsunuz. Mana demişken az önce oyuna giriş yaparken de size zaten bahsetmiştim. Referansla da mana kazanabiliyorsunuz. Burada manalarınızla oyun içinde kullanabileceğiniz sandıklar ya da adalar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da alıp satabiliyorsunuz. Bu adaları, oyun içi landlar var. Buradaki manaları da burada kullanabilirsiniz. Tekrardan Alberto'ya geliyorum. E'ye tıklıyorum. Benim diyor söylediklerimi, instruction'ları yap diyor. Sonra ben geliyorum yukarıya doğru. E'ye tıklıyorum. Tekrardan gördüğünüz gibi burada bana buranın ne işe yaradığını, ne olduğunu anlatıyor. Burada şu an 50 mana kullanarak bir ödül kazanacağım arkadaşlar. Burada rastgele. Evet, bana bir materyal paketi çıktı. Yine burada bir şeyler söylüyor Alberto. Finish diyorum. Evet, tekrardan E'ye tıklıyorum arkadaşlar. Şurada size soru işaretine tıklayarak neler çıkacağını gösterebilirim. Bu kısımda çıkacak ödülleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bazıları alıp satabileceğiniz ödüller de oluyor. O dediğim gibi burada adalar, landlar da kazanabiliyorsunuz. Burada şansınıza bağlı arkadaşlar da biraz. Yine bu manaları satın da alabiliyorsunuz. Tabi satın almanızı önermiyoruz arkadaşlar. Zaten oyunu oynayarak az önce anlattığım şekillerde manaları kazanabilirsiniz. Yeniden Alberto'nun yanına geliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bundan sonra oyuna devam etmeyeceğim. Dediğim gibi oyun uzadıkça uzuyor. Size özet geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle hesabınızı hem Donut web sitesinden hem de oyundan birer hesap oluşturuyorsunuz. Aynı cüzdan ve aynı e-maili kullanarak bu hesaplara giriş yapıyorsunuz. Donut web sitesinde günlük görevler var. Oyun içi görevler günlük olarak açılıyor. Twitter takip görevleri falan var. Günlük çekim var. Bunları yaparak Donut kazanıyorsunuz. Oyun içinde kazandığınız az önce mesela oyuna ilk girdiğimizde de bize bir kart verdi. Ya da ekstra olarak şu an görevleri yaptıkça biz kart kazanacağız. Bu kartları yine Donut web sitesinden Temple'da yakarak sandık alıp yine Donut kazanabilirsiniz arkadaşlar. Oyun içinde de oyunu oynayın arkadaşlar. Seviye atlayarak aslında seviyenizi yükseltin. Mesela şu an yanımda duran arkadaş level 17 olmuş. Siz de oyunu oynayarak seviyenizi yükseltebilirsiniz. Oyun içinde dediğim gibi o farklı bölgelere geçerek dünya kısmından az önce size göstermiştim.
Işınlanarak, savaşarak, itemleri toplayarak ve kazı yaparak item toplayın arkadaşlar. Bunları birleştirin Forge bölümünde ya da Mage'in yerinde. Bunlarla kıyafet, büyü oluşturarak karakterinizi güçlendirin arkadaşlar. Oyun oynadığınızda arkadaşlar zaten oyun içi görevleri de yaparak oynayacaksınız. Bunları yaptığınızda zaten kartları kazanacaksınız. Bunlarla da bonus kazanıyorsunuz dediğim gibi. Ekstra olarak şu an arkadaşlar anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım kalmadı. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda bize sormaktan çekinmeyin. Oyun gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten web sitesinde oynanıyor. Telefonla da oynayabileceğinizi söylemişler. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.